Yüz elli beş polis imdat. Buyurun.
Merkezden istasyonlarımıza kadın en büyük mutlulukların ardındaki kahramandır. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi bir günlerden pazartesi. Merkez Sayın otuz üç on adına tüm kadın meslektaşlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlar, görevlerinde başarılar diler.
Kadın sevgidir.
Kadın zorluklarla başa çıkandır.
Kadın zarafettir.
Kadın hayatın her yerindedir.
Kadın pırlantadır.
Kadınlarımız hayatımızın en anlamlı ve en özel varlıkları. Kimi annemiz, kimi eşimiz, kimi göz bebeğimiz, kızımız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün bütün kadınlara, dünya kadınlarına, ülkemiz kadınlarına hayırlar getirmesini diliyorum.